Arkadaşlar her gün video çekeceğim şey demiştim size. Niye video gelmedi diyorsanız yani evet, her gün video çekeceğim demiştim. Niye video gelmedi diyorsanız arkadaşlar. Şey bir de bizim Zoom'lar oldu ya şimdi. Akşam çekmeye çalıştım. İftar vakti gelmişti. Olmadı arkadaşlar. Bu yüzden birazcık video gelemedi. Ama bugün kalem almaya gideceğiz. Benim çok istediğim bir tane kalemler var. Kalem seti. Onları almaya gideceğiz. İnşallah orada çekebilirim size. Şu an derslerim bitti. Sadece akşam altıda bir tane var. <laughs> Birazdan yola koyuluruz. Bu arada arkamdaki ses şey kardeşim. Yani niye birazcık şey konuşuyor diyorsanız, şu anda ağzımda dondurma vardı. Onu yiyordum. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Arabadayken size inşallah çekebilirim. Hatta o kalem setini gösterebilirim. Gerçekten çok istemiştim. Seviyorum. Bye. Yine her gün video çekmeye çalışacağım bu arada. Onu unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bunu asla asla unutmayın arkadaşlar. Ve şu aralar abonelikten çıkanlar var. Ne olur abonelikte kalın. Ben elimden geldi abonemi abonem arttıkça daha fazla video gelecek. Hatta Zoom'u bile bırakabilirim abone arttıkça. O derece abone arttıkça daha fazla video gelecek. Şu anda beş abone kalmışız. Ee, aboneyi genişletmeye çalışıyorum video çekerek. Ee, çok az video geliyor. Abone sayım tam on iki olduğunda canlı açmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şu anda kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun.